Ondan sonra otelcilikten sonra babamın da popüler olduğu dönemlerdi. Onunla beraber menajerliğe başladım aslında. O güzeldi menajerlik olayı. Onunla beraber 2002 yılında bu Zorba'daki Nurettin vardı, Vıs Vıs Şef.
Evet.
O 2002 yılında bana şey dedi. Babam hatta geldi dedi ki ben Teo'yu almak istiyorum dedi. Bodrum Akyarlar'da bir mekan açacağım, beraber yapalım falan diye. Ki benim çok fazla işletmecilik deneyimim yoktu aslında.
Evet.
Orada orayı açtık. Gayet güzel geçti o yaz Bodrum'da.
Mesela o zamanlar serbest şeyde menü olduğu için ister ana yemekler, ister mezeler verilirdi, çeşit çeşit çıkardık. Tatlısına varıncaya kadar et veyahut balık şey yapılır, verilirdi, sorulurdu ve balık çeşidi de çoktu.
Tabii. Evet.
Oysa bana yalan söylemiştin, hatalıydın. Geçer demek inan zor, çünkü aşk senin adın.
Fedon'u bir akşam Gülser Gürsoy hanımefendi, Gülser Hanım ısrar etti. <clears throat> Fedon bir şarkı söylesin filan diye. Fedon kıpkırmızı kesildi. Yapma diyor. Ben de zorla itiyorum sahneye. Bir iki parça söylesin derken çıktı Vasilaki'nin eşliğinde, Buzuki Yani'nin eşliğinde. O bir şarkı, iki şarkı derken Fedon Fedon oldu.
Olamazdık biliyordum. Bile bile yine seni seviyordum. Yollarımız bir değildi seziyordum. Şimdi neden, neden canım bu
Մինակ մեկ բանի հավատացեք դուք, երեք խմեցեք, քեֆը վայելեցեք։ Սուտ է, սուտ է, սուտ է, սուտ է, ամեն բան սուտ է, այս աշխարհի մեջը ամեն բան սուտ է։ Սուտ է, սուտ է, սուտ է, սուտ է, ամեն բան սուտ է, այս աշխարհի մեջը ամեն բան սուտ է։
Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüyam.
Taverna esas bizim o 68'den 77-78'e kadar yaptığımız Rum tavernalarındaki müzik. Orada Yunanca da çalınırdı, Ermenice de çalınırdı, İbranice de çalınırdı, İtalyanca, İspanyolca, İngilizce, Fransızca, Türkçe. Yorgo Vaporidis diyelim. Onlar da masa tavernacısı. Biz modern diyorlardı bize elektronik orkestraya. Şeyle Malagenya ile başlardı, Granada ile devam ederdi. Ondan sonra hiç ummadığınız anda Dahle eyyûnek hakine diye Arapçaya girerdi.